Öfke nefrete döndüğünde sevgi damarlarımızı kurutmaya başlar. İnce onu izole etmemiz gerekiyor. Çünkü zihnimizi karartır. Sürekli negatif şeyleri görmeye başlarız. Sürekli olumsuz şeyleri görmeye başlarız. Hayatın güzelliklerini göremeyiz. Yani güneşli bir havada güneşin önünü bulutlar kapattığında güneş vardır, oradadır. Yani biz onu hissedemeyiz, göremeyiz. İşte öfke de ve nefret de insan psikolojisinde, zihninde böyle bir etki yapıyor. Kendimiz açısından şunu sormamız lazım. Beni öfkelendiren temel unsur ne? Ben sevgiyi mi çoğaltmıyorum? İhtiyaçlarımı inşa etmiyorum? Kendi duygularımı mı beslemiyorum? Ya da karşımızdaki öfkeli bir insan gördüğümüzde ben çoğunlukla şu örneği veririm. Düdüklü tencerenin gazı çıkmadan kapağını açmıyorsunuz. Önce gazın çıkmasını bekleriz. Öfkeli bir insan bilinci zayıflamış insandır. Öfkeli bir insan duygusal basıncı muhakemesi örten bir insandır. O yani önce gazının çıkmasını bekleyin. Sakinleşsin. Öfkeli bir insanla konuşamazsınız. Peki nasıl sakinleştiririz? Sevgiyi sunarak. Bakın öfkeli bir insan fark edilmek ister, anlaşılmak ister, dinlenilmek ister, ihtiyaçların duyarlı olmasını ister. Yani biri öfkelendiğinde hemen baltaları çıkartmak zorunda değiliz. Mesele burada nasıl yaklaşacağımızı bilmemiz. Mesela ben şöyle diyorum, çocuğunuz öfkelendi mi? Eşiniz öfkelendi mi? Gidin önce sarılın. Sen önemlisin, değerlisin deyin. Bütün o öfkenin negatif enerjisi biter. Fakat ondan sonra şunu konuşun. Bu insan niye öfkelendi? Benim yanlış bir davranışım mı var? Eksik bir bilgilendirme mi var? Bazı şeyleri doğru yapmıyor muyum? Ya da o beni yanlış mı anladı? Ya da dışarıda bir baskı altında mı? Biz birbirimizi dinleyerek birbirimize merhem olabiliriz. Yalnız önce rahatlatıp, gazımızı boşaltıp, sonra dinlemeye, anlamaya odaklanmamız lazım.